Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 100 yıllık mucizeden muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizinin başrol oyuncusu Ebru Şahin uzun bir süredir ekranlarda görünmüyordu arkadaşlar. Hiçbir diziden anlaşmamıştı arkadaşlar. Sonunda karşımıza güzel görüntülerle ekranlara çıktı arkadaşlar. Ebru Şahin hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Sizler de 100 yıllık mucize nasıl bulduysanız dizinin konusunu merak edenleri yorum kısmına bekliyorum. 23 Mart tarihinde Perşembe günü arkadaşlar yayında olacak. Beklentileriniz nelerdir? Fragmanını izleyenler nasıl bulduysanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Dizinin başrol oyuncusu Ebru Şahin hayranlarını yine de kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak.
Dizi Haberleri.